İbneler.
Bize mi dedin lan sen? Ha? Bize mi dedin?
Kanka 40 kilo çocuk, bırak uğraşma.
İbnesin işte. Taca bak pezevenk.
Dur ya, şunu bir sınava tabi tutayım. Bak güzel kardeşim. Velev ki ibneyim, velev ki gayim. Bak şurada arabam var. Seni oraya götürsem, senden daha güçlüyüm, senden daha kalıplıyım, senden daha zekiyim, senden daha çeviyim. Seni oraya götürsem, seni çatır çutur siksem ne yaparsın? Hiçbir şey yapamazsın. O yüzden dua et, gay olmayayım. Dua et, gay olmayayım. Dua et, gay olmayayım. Şimdi anladın mı beni?
Anladım abi. Anladım.
Gel aşkım gidelim.
Harun ne haber ya?
Oo kocan otur be ya.
Oturayım. İşler güçler nasıl? Sana nasıl?
İyi be ya. Ne yapalım, yuvarlanıp gidiyoruz be.
Ya onu bunu bırak da. Ben asla anneme RKO çekmezdim. Sen asla annene ne yapmazdın?
Ya valla ben anamı Tersane Köprüsü'ne atmam be ya.
Oğlum senin annen 500 kilo zaten. Nasıl açacak? Amına kodumun gerizekalısı.
Ula geri zekalı, ben öyle mi atma dedim.
Ya. Ya bir siktir git ya.
Orospu çocuk siktir git, ananın amına kadar yolum var. Ya tamam kanka gel, özür dilerim gel. Gel be ya gel.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Ben asla senin anneni sikmezdim biliyor musun?
Ben yapardım.
Asla.